Merhaba arkadaşlar, deneyci baba ve oğuldan herkese selamlar. El salla. Okey mi?
Acın.
Okey. Evet arkadaşlar, bugün ne?
Acın. Acın.
Evet. Bugün asit ve baz deneyini yapacağız arkadaşlar.
Amca, amca, amca.
Hangisi asit? Hayır babacığım yapma. Hangisi asit? Hangisi baz? Bunu öğreneceğiz. Arkadaşlar malzemelerimizi sayıyorum size. beş tane bardak aldık.
Ama
Siz bunu çoğaltabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. İçinde ne var? İçinde kırmızı lahana var. Mor lahana olur. Bu çünkü bir ayıraçtır. Yani belirteç. Şimdi arkadaşlar diğer bir malzememiz tuz. Tuz. Bunun adı ne? Limon. Diş macunu. Deterjan, el deterjanı, bulaşık deterjanı ve sirke. Şimdi hazır mıyız? Evet. Kamera yakınlaşsın. Evet. Şimdi öncelikle babacığım tuzu dök bakalım böyle. Dökünüz. Dök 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 dök. Tamam dur. Dur tamam yeter. Evet. Karıştıralım.
Bak,
Evet, beklemeye alalım. Şimdi buna da limon sıkalım.
bana.
Bunu ben yapayım. Bir tane sen, bir tane ben. Olur mu? Teşekkür ederim.
Anne bu, anne bu,
Hayır, onu sıkmayacağız.
bu, bu,
Oo arkadaşlar bakın. Pes pembe oldu.
bu.
Limon ne? Hayır, onu atma. Bu tuz attı buna. Bunda limon olacak. Bak rengi bak, mavi de kırmızı oldu. Gördün mü? Yani ne demek limon? Asit. Asitler arkadaşlar kırmızı renkte.
Ben sana
Bazlar ise mavi renkte. Okullarımızda turnosol kağıtlarımız var. Ondan da deneyebilirsiniz. Evet, Yusuf hemen deniyor.
bak,
Tamam, koy onu babacığım. Koy onu, tamam. Buna geldik babacığım, hadi gel. Evet. Şimdi bunu koyduk buraya. Şimdi gelelim buna. Evet, buna ne dökeceğiz? Arkadaşlar diş macunu.
Anne.
Tamam, sen de. Ama açayım kapağını. Ha, sık. Sık. Dur. Tamam. Hadi düş. Evet, düştü.
Bu çok.
Karıştır.
Evet.
Karıştır.
Evet.
Bakıyoruz. Arkadaşlar rengi mavide kaldı. Demek ki diş macunu da baz. Şimdi gelelim sabun.
Size.
El sabunu, bulaşık deterjanı her türlü kullanabilirsiniz.
Anne. Anne.
Sıkınız yeter. Tamam tamam oğlum. Çok sıktım.
Evet. Bu çok.
Çok sıktım. <laughs> Evet arkadaşlar. Çok ilginç bir şey oldu. Yusuf hemen çok sıkınca sıcak su üste geldi ve yoğunluk farkından dolayı burada yoğunluğu da görüyoruz. Yoğunluktan dolayı bulaşık deterjanı dibe çöktü. Yani soğuk su sıcak su deneyini burada da yapmış bulunuyoruz.
Bu ne?
Karıştırıyoruz. Bakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi rengi sarardı.
Anne. Anne bu.
Yani bakalım ışıkta, evet yeşil oldu.
Anne de.
Evet yeşil oldu. Yeşil daha çok uygun. Evet, bu deney de bitti. Şimdi geldik sirkeye. Sirke. Beyaz sirke. White sirke. Nine. Hemen onu dökmüyoruz. Onu alalım. Şimdi babacığım beni dinle. Bak ne yapıyoruz? Hemen sirke döküyoruz.
Anne.
Beyaz sirke.
Anne.
Söyle bakayım.
Size.
<laughs> Teşekkürler.
Evet.
Şimdi çok az, çok az döküyoruz. Bu patlayabilir.
Anne anne.
Dur. Çok heyecanlı. Evet arkadaşlar. Bakıyoruz. Bakıyoruz. Oo arkadaşlar şunun rengine bakın. Demek ki sirke neymiş arkadaşlar? Bir asittir arkadaşlar sirke.
Banana.
Evet, bunu dökmüyoruz babacığım. Bu gördüğün gibi bununla babacığım bir dakika.
Anne banana. Anne. Banana.
Bu kırmızı, bu yeşil, bu mavi.
Banana. Banana. Banana.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi rengarenk oldu sıvılar. Burada asit ve bazı öğrenmiş olduk. Evet, bugünlük deneyimiz bu kadar. Değil mi babacığım?
Anne.
Tamam, o diş macunu bitmesin. Dişlerimizi fırçalayacağız akşam.
Banana.
Hayır hayır, bunu yapma, bunu yapma.
Banana.
Tamam arkadaşlar bay bay de sonra biz seninle yaparız. Hadi gel. Bay bay de. Görüşürüz.